Bir bakalım çıksın aradan. Evet, ORCAY bölündü arkadaşlar biliyorsunuz bugün. Yalnız bu hissenin aşağıda kayabileceği yeri vardı. Bölündü. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hisseler bölündü diye aşağıdaki kayabileceği seviyesini unutmazlar arkadaşlar. Yani bölünür, yine kayabileceği yeri varsa kayar. Bir önceki yayında vardı benim hatırladığım kadarıyla. Zaten dirence gitmişti. Dirençte bölmüşler hisseyi. Yani hemen hemen dirençlerde bölmüşler arkadaşlar. Yani burada şöyle bir durumu vardı bunun. Yükselecek, düzeltme yapacaktı. Burada bölmüşler direkt. Buradan açıldı. Yani düzeltmeyi buradan devam ettirebilir. Dikkatli olun. Kalan düzeltmeyi buradan devam ettirebilir. Çünkü düzeltme yapacaktı arkadaşlar. Onun düzeltmesi de şu yöndeydi. Dirence gitti. Burada desteği vardı. Evet. Hala var bakın. Bu düzeltmeyi burada yapabilir. Dikkatli olun. Altı destek tepki yapabilir. Ama tekrar düzeltme yapmış, tepkiyi de yapmış. Bakın yukarıya bakıyorum da aşağıda yapmış tepkiyi. Tepkiyi yapmış. Bir bakalım şimdi dolar bazında. Bunlar yükseldi şimdi. Yani para kazandırdı. ORCAY 0.96 sentten 1.48, 1.5 dolara gitmiş yani. Güzel para. Güzel para. Performansını kötü görmedim yalnız. Hani o kadar kötü bir performans yok ama aşağıda kayabileceği seviyesi var arkadaşlar. Ben size çizeyip göstereyim. Evet, burası destekmiş. Tam da destekte bölünmüş destekte. O yüzden buradan tepki yapmış. Ama aşağıda kayabileceği yeri var arkadaşlar. Evet. Üstü de direnç. Şurası direnç. Dirence takılmış. Performans güzel. Belki yukarıyı biraz zorlatabilirler ama yine aşağının önleminin alınması lazım. Tutar zorlarlar, kıramazlar. Endeks kötü olur. Aşağı düşebilir. Çünkü kayabileceği yeri var. Yani dibi değil burası. Bölünmüş ama bölündüğü için düşmüş. Yani dibinde olduğu için değil. Üstü direnç. Performans güzel ama üstü direnç. Dikkatli olun. Yukarıda zorlayabilir. Ne zorlar? Ona bakalım. Fitille böyle bir yukarıyı zorlama hareketi yapabilir arkadaşlar da. Evet. Şurayı zorlayabilir. Aşağıda da buraya kayabilir gözüküyor. Kayacağı yeri de var. Evet. Şuradan ben bir kılavuz daha alıp bir de buradan teyit etmek istiyorum.
1, 2, evet orası direnç yapmış. İşte dediğim yer şurası arkadaşlar. Bu direncin desteğine kadar kayar. O da dediğim yere geliyor. Şurası. Bir bakalım orası yüzde kaç. <clears throat> Teyitlerde de yani veriyor. Arkadaşlar tam böyle ortada kalmış bu da bakın. Tam ortada. Üstte direnci var. Altta destek. Dalgalı demek ki. Yani aşağı kayabileceği yeri var. Var yani. Var. Yüzde kaç diyor? Yüzde 40'a kadar kaybettirebilir diyor. Evet. Yukarıda bir o kadar da yukarısı var. Yüzde 40, hatta biraz da fazla da yapabilir. Fitilleri de aldım ben ama keşke almasaydım ama. Fitilleri de aldık. O fitilleri bir keselim. Emin olalım. Muhtemelen %50, %50 arkadaşlar. Çünkü burada zaman da var. %50, %60, %50, %60. Tamam. Şimdi Orçay'ın şöyle bir durumu var arkadaşlar. Orcay kendi grafiğine geçtim. Diyor ki %100'lük hatta %120'lik bandın içinde hareket ediyor. Şimdi bu hisse Orçay'ı ben iyi biliyorum. İndikatör hissesi 15-16 liralardan buralardan şimdi 30 liraya gitti arkadaşlar. İkiye katladı hisse. Güzel para. Çok güzel para kazandırdı. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Nereye düşer ona bakıyoruz. Kendi grafiğinde de bir çizeyim de. Desteklerini vereyim size. Evet. Şimdi arkadaşlar Orcay için şunu gördüm ben. Aşağıda %10, %12 hemen desteği var. 22,5'lar çok güzel. Çok güzel destek. Ama önlem alınması gereken %40, %50 gözükmüyor. Muhtemelen o şeyin doların dövizin oynaklığından olabilir ama %30 gözüküyor arkadaşlar. Yani %30 civarı gözüküyor, bilginiz olsun. Yani %15 diyelim biz buna. Bir de %30 diyelim. İki tane desteği var. Yukarıda da var yalnız. Hani bu düzeltmeleri yapar, tekrar yükselir. Çünkü yukarıda da %60'ı gördük ama orası da muhtemelen %30'dur. 35'i var arkadaşlar. Burası teyit ediyor mu ona bir bakalım. Teyitlerini yapalım buradan da. Muhtemelen dövizde oynaklık olacak. Onun etkisini gördük biz. Demek ki dövizde analiz yapmamak lazım bu aralar. %15 direnci var. Evet. Şuradaki dirençlere kadar gittiğini varsayalım. Aynen %28, %30. Hatta burada fitili var. Biraz da fazla yapabilir diyor. %40'da yapar diyor. %30 yapar diyor. Şimdi arkadaşlar ben yazayım. Orçay'ın çok güzel desteği var aşağıda. 23'ler, 22,5'lar yazayım onu bir önce.
Bu ara piyasalar sakat. Dikkatli olun. FED faizleri, doların oynaklığı bilmem ne. Sıkıntı. Evet. 22,5 yazacağım ben. 23 gözüküyor da. 23 mü? Neyse az yazayım ben 22,5. Ne dedik? Önlem alınması gereken 20'si var. Orası da çok güzel ama 20'nin altına sarkabilir arkadaşlar. 17. 17, 16 sarkabilir. 17,5. Evet. 22,5, 20 çok güzel desteği var. 17,5 teminatı var arkadaşlar. Evet. Yukarıya bakalım. Yukarıda %10 direnç. Orayı %6 direnci var. Orayı kullanmış. Yazmayacağım orayı. Arkadaşlar 30 lirası var. 35 lirası var. Yani yukarıda dirençleri de 30-35. 17,5-35 bandında. Çok şaşırmadım. Genelde öyle oluyorlar. %100. Evet. Ne dedik? Yukarıda 30 lirası direnç. 35'i var. Performansı nasıl? Performansı hani zayıf. Aşağının önleminin alınması lazım. Biz yanlış mı aldık? Pardon. <coughs> Arkadaşlar biz yanlış yerden aldık değil mi? Düzeltiyorum. Fark etmedi. Oranlar belli. 6 lira. 5 lirası var. Problem değil. Düzeltiyoruz. 8 lirası var. 9,5 10 lirası var. Tamam. Düzelttim. 6 lirası var. 5 lirası var. 4,5'a kadar kayabilir. Yukarıda arkadaşlar <clears throat> 8 lira direnci var. 9,5'u var. 10 liraya kadar da görebilir. Yani 5 lirayla 10 lira bandında. Evet. Şimdi geçelim başka hisseden devam edelim. Yani değişen bir şey yok. Oranlar belli zaten. Düşebileceği yer belli, çıkabileceği yer belli. Şu anda da orta seviyelerde geziniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Performansı zayıf. Performans zayıf ona göre. İyi gibi görünüyordu ama zayıflık var arkadaşlar. Bakın kendi grafiğinde. <clears throat> Burada zayıf da açılmış. Şöyle göstereyim. Yani günlükte iyi olabilir ama haftalıkta zayıf. Kırmızı mum görüyor musunuz? Haftalıkta zayıf. Günlükte iyi gözüküyor. Yani tepki yapabilir diyor ama haftalıkta zayıf. Yani tepki yapsa da satış yiyebilir diyor. <coughs> Evet, geçiyorum.